Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İrelia ve Riven'ın arkadaşlar çıkış tarihlerini ve Riven'ın oynanışını göstereceğim size arkadaşlar.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Öncelikle çıkış tarihleri 3 Haziran saat gece 3'te arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şimdi.
Kaybettiklerimizin anısına.
Pasifi arkadaşlar yük biriktiriyor ve bu yükler yük ilave hasar vuruyorsunuz. Bak mesela yük biriktiriyor, İrelia gibi bu da. Yük biriktirdikten sonra ilave bir tane hasar vuruyorsunuz. Bakın vuruyor ama yük geri gidiyor. Bu İrelia gibi değil yani. Ama yüklü. Q'su ileri atılıyor 3 kere. Üçüncüsü ama havaya kaldırıyor. Bu kadar. Bir de üçüncü atlayışı böyle aralıklardan, duvarlardan geçebiliyor. W'su arkadaşlar sadece stun koyuyor. Bu kadar W'su. E'si ileriye atlayıp kalkan veriyor. Ve yük kazandırıyor her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, ultisi ise saldırı gücü veriyor ve menzil veriyor arkadaşlar. Ultisinin ikincisi ise arkadaşlar böyle bir dalga fırlatıyor. Düşük canlı rakiplere daha fazla vuruyor. Yani bu düşük canda çok güçlü bir karakter olduğunu söylüyor Riven'ın. Bakalım. Evet, oynanışı ve Riven 1 ve 3 bile atabiliyor. Mesela bu izleyişi görürsünüz şimdi. Bak 1 ve 3. Ya şu Wild Rift'te şu an hiçbir char böyle tek başına oynayamaz. Son olarak da Riven böyle gösteriyor ve kostümüne bakıyoruz.
Amacımın farkındayım.
Riven'ın kostümü ise bu. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.